Nazım Hikmet'in dediği gibi, yok edin insanın insana kulluğunu, kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine, bu davet bizim. Bu özlemlerle gençlerin savaşsız, sömürüsüz bir dünyada bu dünya için verdiği mücadelede kendilerini destekliyor. Her şeyin tüm insanlar için hiçbir şeyin fark olmadığı, ırksal, dinsel, etniksel, mezhepsel ve sınıfların yok olduğu, savaşsız, sömürüsüz bir dünya özlemiyle ben gençlerimize tekrar sevda dolu, aşk dolu, özgürlük dolu nice yıllar diliyorum. Alkışlarınızla hepsini öpüyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için. Alkışlarınızla. Hepinize iyi eğlenceler. Sağ olun, varın.